Girerim, kurabiyeli girerim, hemen cam çıkarım, hemen gelirim, sonra hemen içeriye girerim, kitabımı veririm, yine seni yani zor çocuk yiyecek. Ulan buton nerede lan? Adana'ya gideceğim, butonu bulamıyorum. Bir dakika lan, düğme bozuk kalmıştı ya. Koş lan koş.
Yalari.
Bodik bana mı o düğmeyi ver.
Yalari. Yalari.
Sana var dedim. Dur dur böyle sakın ama. Aa. Oh bacağım çok acıdı ya. Hey dostum, sonra nasıl geldin? Ya benim bir tane robotum var. Ondan düğme yapmaya çalışıyordum. Onu bastı. Ben de vallahi buraya geldim. Çok donuyorum bu arada. He. Çok soğukmuş burası. Neyse görevleri yap. Bak impostor değilsin değil mi? Ya değilim kanka, nerede çıkarıyorsun? Tamam madem. Impostor nerede öldü? Security öldü. Security kim vardı? Yani ben şey security doğru gidiyordum. Orada görevim vardı. Ama sonra o da öldü olduğunu görünce ben raportu, raportu bastım. Ama o zaman sen impostorsun. Bir saniye ama ben impostor değilim ki. Yalan söylüyor. Irkçı. Ha ha ha. Aslında gerçek impostor benim ve ikimiz kaldık. Asla şansın yok. Abi bari beni öldüreceksin. Sakın bir şey yapmam izin ver be ya. Tamam, ne yapacaksın? Dans etmek. Yeter artık ama vaktin geldi. Demek öyle ha.
Sıçtım ağzına. Bunun tadına bak bu çocuğu.